Evet çocuklar, dersimiz başladı. Evet. Yani. Strawberry, seni bekliyorum. Neden efendim? Bana bir şey söylemeyecek misin? Evet, şimdi ne dersini çekiyoruz? Şimdi matematik. Tamam. Süslü. Ne oldu? Neden bu kadar kızgın suratsın? Hiçbir şey. Öğretmenim. Evet. Chico ile dışarıda biraz bir şey konuşabilir miyiz? Evet. Ama çok geç kalmayın. Tamam. Hadi. Oh. Öğretmenim. Evet Flea. Neden biraz ışık çok geliyor da? İşi açtım. Tamam. Süslü. Ne vardı? Hadi biraz daha dışarıda. Sınıfta konuşamaz mıyız? Hayır. Ne var? Ne var? Sen o kızdan hoşlanıyor musun? Tabii ki de hayır canım. Sen çok güzelsin bence. <laughs> Tabii. Süslü kalbinde söyler. Bir de bana yalan söylüyor. Tamam o zaman gidelim sınıfa, tamam. Bu ışık çokmuş ya. Sınıftan dışarıya kadar gidiyor. Evet, geldiğimize göre derse başlayabiliriz. Derste bizi mi bekliyordun? Evet, ne sandın ki? Bu arada Süslü biraz çekilir misin? Yeşilcimin suratını göremiyorum. Tamam. O zaman Chico'dan ayrı oluyorum, fark edersiniz. Chico gelsin. Evet, şimdi çok iyi görüyorum. Evet. İlk öncelikle kim dersin dersi konuşmaya bakalım. Kimse ders öğrenmedi mi yoksa? İsterseniz Strawberry öncelikle sen efendim, ben sizin ne verdiğinizi bilmiyorum ki. Yani. Tamam. Ha değilse öyle olsun. Chico. Evet konuşun. Hı. Hadi konuş bakalım. Tamam. Konuştuktan sonra, yani herkes konuştuktan sonra.
Çıkabilirsiniz çocuklar. Ama efendim bir dersimiz kaldı. Onu çekmeyeceğim bugün. Ne verdiğimi biliyorsunuz değil mi? Ama 2 ders çektik. Yazı çektik Türkçeden. Yani 3 ders, bir iki dersimiz daha vardı, evet. Aslında bizim çok dersimiz var Çiko. Hatırlatırım. Hatırlatırım. Dersi bilmediğine göre söyleme. Sadece benim canım öyle istedi. Strawberry'nin balını toplamasını istiyorum. Tamam, tamam. Tamam. Ne yaptın? Şu Strawberry'nin söylemesi. Çiko ondan hoşlanıyor mu? Evet. Peach Strawberry onu söylemesini Balu'dan istedim. Onu söyleyecek. Şimdi gelir bile. Hı, tamam. Öf, ne var ya? Seni tanımıyorum bile. Strawberry ismini söyler misin? Balu. Hı, tamam, ne var? Sen Çiko'dan hoşlanıyor musun? Hı? Hı, hı. Evet ama içinden bilmiyor musun değil mi? Evet. İçinden de çok güzel ama bence onunla evlenmesin. Ne? Salak mısın? O süslüyle bir kere. Yani sıkıyor. Üf, İkimiz birden düşmesek olmaz mı? Tamam. Pekala. Cüre cüre gidebilirsin. Anlamadım ya hiçbir şey. Evet, hoşlanıyormuş. Uf, şimdi uçurur. Onların seyirci olmasına asla izin vermem. Kızma. Nasıl kızmayayım ya? Ben gidiyorum. Aa, 40. Tamam. Al. Bu 30 oldu canım. Ah, al balığı. Senin bu kadar para göz olduğunu bilmiyordum, para göz. Plan yapmamız gerekiyor kız. Plan mı? Uuu, plana bayılırım. Ama yapmasını bilmem. Teneffüs değil bir şey. Ben evime gidiyorum. Ay. Nasıl yani? Hayır, eve gidemezsin. Gideceğim. Yarın konuşuruz. Ama yarın okul var. Teneffüste falan. Zaten biz komşu değil miyiz? Tamam tamam. Hadi o zaman sus, sen de git, tamam. Ben plan hazırlayacağım.
İşte söylediğim kuaför burası. Güzelmiş file. Evet. Hem de biraz ucuza patlıyor. Komşu olduğumuz için Wordpak bize daha ucuza patlatıyor. Yani daha çok indirim yapıyor. Öncelikle kim gider? Sen ne? Tamam. <laughs> Acaba komşu muyuz? Bilmem. Ben buraya yeni taşındım. Ay oturamıyorum. Ay. Ama oturamıyorum. Oturdum. Evet. Ne isterdiniz? Çocuk kuaförümüzde. Ding dang neşe yaptım. Sana ben. Ay. Neyse. Ben bilmiyorum. Sana değişiklik yapmak gerekmiyor. Zaten çok güzelsin. Ay, teşekkür ederim. Ama ne yapabiliriz bilmiyorum. Of, kızım nerede kaldı? Bence arkadaş bulmuştur kendisine. Evet evet. Bir yerlere gidiyorlardır. Ama o zaman söylerdi. Hayır kızlar, ben bu işten kaçınıyorum. Annem de merak eder. Doğru, unutmuşuz. Tamam o zaman bir zaman kahveye geliriz ihtiyacın olduğunda, tamam. Olamaz. Ben kalırım. Ben de. Tamam. Seçimimizi yapayım ben de. Uf. Ben gitsem Fili kalsa tamam, bana da uyar. Benim hayatım işte bu. Yarın görüşürüz kızlar. Görüşmek üzere. Umarım görüşürüz. Bayan Strawberry. Umarım kızımdır. Ha kızım. Beklettim mi seni kızım? Anne beklettim mi seni? Yok kızım. İlk günü nasıldı? Çok harikaydım. Neden geç geldin? Onu soracaktım. Anne bir sor. Kızlarla kahveye gittim. Kızlar derken Kathleen ve Philly ile. Bana onları nasıl tanıyayım? Sınıf arkadaşım de. <laughs> Evet ya. Bu arkadaşım. Hadi. Ben uyuyacağım anne. Çok yorgunum. Tapşırını ver yapsana. Anne tapşırı şimdiki yok. Yazıdan verdi. Ben çötürmek yani bir içi sürtünme yani. Onu yapabilirim. Okulları da ezberledim zaten öğretmen söyler. Gerçekten mi? Lafın gerisi demiyorsun değil mi? Hayır gerçekten. Yani ben gidiyorum. Ay tamam.
Yemek ister miydin kızım? Yok anne, istemem. Aç değilim hiç. Kafeteryaya çıktım kızlarla. Catly... Oh, neyse. Catly ile mi? Evet. Of ya. Of ya, düşünceliyim. Of, acaba neden Balu beni çağırdı?